Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün ne yapıyoruz? Samet'le birlikte tuvalet adam olduk Samet.
Evet.
Oğlum şeklimize bak, bayağı tuvalet adam olduk. Ben daha yakışıklı olmuşum ama ha. Baksana bir yanına. Ben senden daha yakışıklı olmuşum.
Neredesin?
Önündeyim oğlum, nereye gittin?
Allah.
Bugün arkadaşlar skibidi tuvalet yarışı oynayacağız.
Heh.
Bakın skibidi tuvalet yarışı. Hadi bakalım Samet. Yine tıklamalı bir oyun. En fazla tıklayan en hızlı gidiyor. Ondan sonra da bir yarışı bitirmeye çalışıyoruz. Hangimiz birinci olacak bakalım. Gel öne, gel öne. Öne gel, burada şimdi tıklayacağız birazdan ekrana. Bu tıklama işleri beni çok yoruyor arkadaşlar. Önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz. Ama olsun. Bu yine birinci ben olmalıyım. Allah, başlıyoruz. Tıkla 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 tıkla. Tıkla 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 tıkla. Tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi ben tıklarken bu şekilde hızlanmak için siz de aşağıdan hala videoyu beğenmeseniz ve kanalıma abone olmasanız, kamera titriyor herhalde biraz. Mutlaka kanalıma abone olup videoda beğenmeyi unutmayın. Şimdi hadi kaç saniye kaldı ya, yoruldum. Aa, tıkla tıkla tıkla. Tıkla lan. Daha hızlı tıkla. Aa, tamam. Koştum. Abi Samet 680, 690, 700 küsür o civarlarda koşuyorum şu an.
Of.
Aa, gittikçe yavaşlıyorum.
Ben olmuyor ya. Ben ama
Kaçıncısın sen? Kaçıncı olduğunu görebiliyor musun? Şu aşağıda görüyorum ben seni. Sen benim arkamdasın Samet.
evet.
Ha, ben şu an 30'a girdim. 31, 32, 33. Allah! Yanımdan biri var ya, şimşek gibi geçti, şimşek. Neyse gidelim. Yine gidiyorum arkadaşlar. Bakın tuvalet adamı olarak şu an yarışıyorum. Bayağı tuvalet adamı oldum oğlum. <laughs> Bence çok yakışıklı bir tuvalet adamı olmuşum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Bence çok yakışıklıyım. Ama Samet'ten de öndeyim ya Samet.
Hadi hadi hadi.
Nasıl geçeceksin ki beni? Geçemezsin ki. Hop hop. Bak etrafımda dönerek geçiyorum.
Yani ne bileyim.
Oba oba, etrafımda döne döne. Hopa. Oğlum ben en iyi tuvalet adam benim ya. 67 oldum. 68, 70, 69. <coughs> Gidiyorum bakalım. Şimdi Samet, bir dakika sonra tekrar yarışacağız biliyorsun değil mi?
Hı,
Bir dakika sonra daha fazla tıklamamız gerekiyor. Ben farkı seninle gittikçe açıyorum. Bak aşağıda ben seni görüyorum. Gittikçe fark açılıyor. Bu millet nasıl bu kadar hızlı gidiyor oğlum, baksana.
bilmiyorum ki.
Zınk yapıyor, bir anda bitiriyor. Bak adam yarışı sanırım 3-4 saniyede falan bitiriyor arkadaşlar. Ben daha yarısının yarısına gelemedim yani. O kadar düşünün. Adam 3-4 saniyede bitiriyor. Bu kadar nasıl tıklayabiliyorlar arkadaşlar ya? Ben yoksa en iyi tuvalet adam onlar mı Samet? Yoksa biz değil miyiz?
Olabilir.
Bence en iyi tuvalet adam biz olmalıyız ya.
Ya ama ne zamandır oynuyorlar ki? O da var.
Bilmiyorum ben yani, hiçbir fikrim yok ama yani geçmem lazım onları. Ama geçemiyorum. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi 20 saniye sonra yeniden başlayacağız. Ve o sırada ne yapacağız? Daha fazla tıklayacağız ki şu adamlara geçelim abi. Bu adamlar geçilmiyor, şuna bak. Zıng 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 aşağıdan sürekli birileri akıyor yani.
Evet.
<laughs> Ama biz bir türlü akamadık. Aa Samet bak yanından çok hızlı bir şey geçiyor. Aa, benim yanıma gelecek şimdi. Bu diğerleri kadar aşırı hızlı değil ama bu da hızlı.
Görmedim bile.
Bak geçecek yanımdan şimdi. Hop geçti. <laughs> Oğlum bu da çok hızlıymış lan. Hop bitti. Hadi bakalım Samet. 18 saniye sonra tekrar başlayacağız. Bu sefer daha fazla tıklamamız lazım. Allah'ım ya, en çok bizim tıklamamız lazım ki şu adamları geçelim de bu adamları nasıl geçeceğiz abi?
Evet.
Ne yapsak?
Ne bileyim ya.
Makro falan mı kursak oğlum? Bunlar bu şekilde kolay kolay geçilemez. Bak 3 saniye kaldı, ben kendimi paralıyorum burada tıklayacağım diye. Allah, başlıyoruz. Tak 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 tak. Bas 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 Samet bas. Kafa atıyoruz lan basarken. Ana klik atarken kafa atıyoruz, görüyor musun? Çok iyiymiş. <laughs> Tıkla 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 tıkla. Allah! Şu kırmızıda kaç yazıyor senin Samet şu an altta? Hız göstergesinde, ibrede.
Bir saniye. Ya.
2.97 benim şu an, 3 oldu. Gene ilerliyorum. Yine benden çok hızlı gidenler var. Bu sefer hızlıyım ha. Bu sefer öncekinden çok hızlıyım Samet.
Ya o.
Sen de hızlanmışsın ama gene bizden çok hızlılar var yani. Şu an kesin arkadan biri bir başlayacak, vın diye gidecek abi.
Yemin ederim ağlayacağım şimdi.
Of. Neyse. Bu sefer daha iyiydik. Acaba bu videoda bu sefer bitirebilecek miyiz burayı? Aa hızlan. W'ye basmam gerekiyormuş. Şimdi otomatik koşmaya basarsam kesin şey olacak. Beni geri atacak, o yüzden basmıyorum. En iyi tuvalet adam biz olacağız Samet bu oyunda. Aa bu sefer hızlı geldim lan. İkinci kademeye geçeceğim herhalde. Hatta ikinci kademeyi bile bitirebilirim. Ana! Daha 1 dakika 15 saniyemiz var arkadaşlar. <coughs>
İyi.
Allah öksürük tuttu. 1 dakika 10 saniye. 9, 8.
Haydi haydi. Aa ben de ya.
Haydi ben. Sen de geldin oğlum ikinci kademeye.
Çok yavaş başladım.
W'ye bas, W'ye bas.
Evet.
W'ye biraz daha sert bas. O zaman daha hızlı gidiyorsun. W.
Böyle.
Ay!
Böyle. Basıyor, klavye kırılacak.
Klavyeyi kırmadan W'ye sert bas. Aa hediye alıyor. Hediye almaya basarsam iyi durmadı karakter. Ne alacağım? Bunları alabiliyorum. Aldım. Ne işime yarıyor ki bunlar? Aa artı 500 bin aldım lan. <laughs> İnşallah bir işe yarar. Neyse. Abi ikinci kademeyi bitiremeyeceğiz ama inanıyorum ben 35 saniye sonra yeni tura başladığım zaman ikinci kademeyi de bitireceğiz. Samet ne diyorsun?
Umarım. Yani umarım.
Umarım yok Samet, bitireceğiz. Hedefimiz o yönde.
Umarım.
Bu adamlar gene şimşek gibi geçiyor yanımızdan ya abi. Bak yanımdan bir kız geçti az önce. Çok hızlıydı yani. Abi çok hızlılar bunlar. Biz de bu kadar hızlı olmak istiyoruz. Biz niye bu kadar hızlı olamıyoruz Samet?
Bilmiyorum.
Abi ikinci kademeyi bitiriyorum lan, az kalsın. 10 saniye var. Bir dakika, bitecek mi yoksa? Samet ben bir sonraki tur üçüncü kademeyi bitiririm. Çünkü üçüncü kademeye başladım. 4 saniye 3 saniye ben bir sonraki tur ikinci kademeyi bitiririm abi. Hop burada bitti.
Bakalım.
Bak bu sefer bitireceğim Samet, görürsün.
Hayırlısı.
Bak kesin bitireceğim bak bu sefer. Kesin demeyeyim de arkadaşlar. Videoyu beğenin. Bana bir güç verin. Şey istiyor, destekleyin beni. <laughs> Bu sefer geçeceğim abi, bak görürsünüz. Bu sefer geçeceğim. Hatta şöyle yandan izleyeceğim karakterimi. Bakayım kafa atışı nasılmış. Şimdi kaç saniye kaldı? 2. Allah başlıyoruz gene. Hadi bakalım. Allah tıkla tıkla tıkla. Tıkla Samet, çok hızlı tıkla. Kafa atıyorum. Kız içimden çıksaydı kafa atmamı izleyecektim ben. Neyse tıkla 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 tıkla. Allah hızlı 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 hızlı. Tıkla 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 Samet, hızlı tıkla. Kaç saniye kaldı? Ben göremiyorum. Ha!
Başlıyor Samet. Başladık. Oo, bu sefer hızlıyım.
Haydi.
Bu sefer harbi hızlıyım. Hadi abi, bu sefer çok hızlı fark açamadılar bana. Gidiyorum abi. Arkamdasın Samet, hadi yetiş. Hadi oğlum Samet, bu sefer 3. kademeyi bitirebilecek miyiz bakalım arkadaşlar. Samet sen benim önümde misin? Bana mı öyle geldi? Samet nasıl önüme geçtin? Oğlum sen benim nasıl önüme... Aa, arkamda beni kovalayan bir şey var. Sanırım bir pet saldım. <laughs> Samet, aa ben seni geçtim ki Samet.
Olabilir.
Samet bu sefer bitiriyorum. Bak en üstte 3. kademedeyiz.
Geliyorum ben de.
Bitireceğim bu sefer, bitireceğim. Samet vallahi bitirdim. Abi bitmedi. Bitti mi?
Ben de bitirdim.
Bitti. İkinci kademedeyim tekrar. Oğlum en baştan başlayıp geri hızlandım şu an. Samet biz de tuvalet adam prosu olduk lan. Bak ilk yani Bir turda 2-3 defa bitireceğiz.
Evet.
Daha 1 dakika var oğlum, bak 1 dakika yeni oldu daha. Daha 59 saniye var. Oha bak bitirdim, en baştan geri başladım şu an. Şu an var ya kral olduk bu oyunda. Kralız bu oyunda bence. Oğlum bayağı iyi lan. Şuna bas diyor herhalde.
Çok iyi.
Basayım. Bastım. Yok. Tüm kazananlara bir şeyler verecektim, vermiyorum. Onlar bana versin. Bak gene en baştan başladım. Zınk diye bitiriyorum oğlum. Üçüncüye dördüncüye bitireceğim ben.
Ben de.
Ana bayağı iyi lan. Bakalım son turda ne kadar hızlanacağız. Bundan sonra bir tur daha oynayalım. Bakalım onda ne kadar hızlanacağız. Ondan sonra da videomuzu bitiririz abi. Dur bakalım. Şimdi vızın bak nasıl geçtim adamın yanından. <laughs> Arkadaşlar en tuvalet adam.
Iyiymiş.
Tabii lan, ne oldu oğlum?
Şerefsiz.
Tuvalet adamın prosu biz olduk oğlum. En pro biziz. Ben bu oyunun kralıyız artık biz. Baksana vızın vızın geçiyoruz. Hala bizden hızlılar var ama olsun. Bizde ya onlar hep hızlıydı. Biz sıfırdan geldik. Biz sıfırdan geldik, iyice hızlandık. Hoppa bir daha. Abi <coughs> en az 5-6 defa bitirdim herhalde. Neyse hadi bakalım. 15 saniye sonra son turumuzu oynayacağız Samet. Bak arkamda artık pet var, görüyor musun? Sarı saçlı bir şey var, bana benziyor. Yani oyundaki bana benziyor. <laughs> Neyse hadi 3 saniye var Samet. Hadi hadi hadi. 3 tane mi var? Oha. Lan Samet tıklamamız gerekiyormuş, unuttum. Aa, tıkla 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 tıkla. Arkadaşlar hala videoyu beğenmeyen varsa şimdi aklıma geldi, şey yapsın. Bir videoyu beğenirse çok sevinirim de. Abi hadi daha hızlı tıklamam lazım. Daha hızlı tıklamam lazım.
Samet. Çok hızlıyım lan bu sefer. Vallahi hızlanıyorum da gittikçe. Hoppa. Bak yavaş yavaş ibre yükseliyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Hadi.
Yavaş yavaş hızlanıyorum. Hatta ikinci kademeye geçtim bile. Samet şu an önümde. Samet'e birazdan yetişeceğim. Hatta geçeceğim bile Samet'i, görürsünüz. Bak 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 Samet. Samet geliyorum. Samet ensendeyim Samet.
Maksimum hızın kaç?
Hadi. Maksimum hızım 57.070.
Maksimum hız. Ben geçerim.
Senin kaç?
69 bin.
Geçeceğim. Aa, nasıl 69.000 oğlum? Ne ara 69.000 oldu sen? Oho Samet ya. Ne ara 69.000 oldu oğlum? Ben senden hızlıydım ya.
Ben daha proyum.
Allah Allah. Ben de 60.000 olamadım ya. 58.000'deyim daha. Neyse. Abi bitirelim videoyu o zaman. Daha zaten oyunun en proları biz olduk değil mi? Yeter bence yani.
Yani.
Arkadaşlar görüşürüz.